Değerli müminler! İnsanları, hayvanları, yeryüzünü, gökyüzünü, bildiğimiz veya bilmediğimiz her şeyi yaratan bir ilah vardır. Yaratıcı tek olduğu için yeryüzünde ve gökyüzünde hiçbir ilahi iktidar savaşı yoktur. Eğer iki veya daha çok ilah olsaydı mutlaka iktidar savaşı çıkardı. Varlığı, yokluğu, rüzgarı, yağmuru, tüm doğa olaylarını tek bir ilah idare eder. İnsanların, hayvanların ve tüm canlıların kaderi tek bir ilahın kontrolündedir. O sonsuz bilgiye sahiptir. Onun her şeye gücü yeter. O sonsuz bilgi sahibi ilah insanlara bilmediklerini öğretmek için seçtiği birine vahyederek bir kitap yazdırdı. Bu kitapta insanın ihtiyacı olan her konudan yeterince yazmaktadır. Yeri, göğü, doğayı, insanı, hayvanı, bitkiyi hatasız yaratan ilahın yazdırdığı kitabı da hatasızdır. Kitapta hata olduğunu sandığınız anda vesvese sizi hataya sevk etmiş olur, nerede hata yaptığınızı bulamaz duruma düşebilirsiniz. İlah asla hata yapmaz diye bakarsanız, kendi hatanızı bulabilirsiniz. Kitap iyi ile kötüyü ayırmaktadır, yeteri kadar kıssa ve örnek mevcuttur. Asırlar boyunca insanlar ilahlarına farklı şekilde ve türlü sözlerle dua ettiler. Kitap doğru ibadet şeklini ve kısa, öz, geniş kapsamlı amacına ulaşan duaları öğretmektedir. Hukuku ve insanlar arasında en doğru adaleti sağlamayı öğretmektedir. Peygamberlik dönemleri yaşananları ve konuşulanları bildiren tarih kitabıdır. Her soruya ve her inkara cevap vermektedir. Kur'an dikkatlice okunduğunda muhteşem üslubu ve bilgisiyle Allah'ın konuştuğunu anlıyorsunuz. Kitabın anlatım tarzı peygambere hitaptır, okuduğunuzda bizzat şahsınıza da hitap edildiği hissine kapılıyorsunuz. Neticede vahyin Allah'tan olduğuna şüphe etmiyorsunuz. Saygı ve sevgilerimizle.